Merhaba arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti 85. bölümde neler olacak? Bu videomuzda 85. bölüm fragman analizi ile birlikte değerlendirmelerimi sizlerle paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kızılcık Şerbeti'nin son bölümünde Doğa ile Fatih yakınlaşmaya devam ederken Fatih yaptığı sürprizlerle Doğa'nın ayaklarını yerden kesmeyi başardı. Fatih Görkem'le evlenmeden önce de ona böyle lüks sürprizler yaparak etkilemeyi başarmıştı. Fatih ile Doğa arasındaki ilişki gayet iyi gidiyor ama Fatih'in bu romantik prens halleri evlenip Doğa tekrar eve dönene kadar sürecektir. Sonrasında Fatih yine eski Fatih olacaktır. Diğer taraftan dizimize yeni bir karakter girdi. Işıl. Sezon başında Alev'in diziden ayrılmasıyla Meri Abdullah'a ekürü olması için kadroya dahil edilmişti. Ancak o ikili arasında bir gelişme olmadı. Işıl diziye girer girmez Abdullah Bey'le tanıştı ve aralarında olumsuz başlamış olsa da bir etkileşim oldu. Abdullah ile bu kez de Işıl arasında ilerleyen bölümlerde yasak bir ilişki olacak gibi görünüyor. Nursema'ya geldiğimizde ise Nursema içerisindeki duyguyu daha fazla bastıramayarak İlhami Hoca'ya açılıyor ve ondan olumsuz bir cevap alıyor. Bunu öğrenen Pembe Hanım ise Nursema'nın tepesinde bitiyor ve tartışıyorlar. Ölümlerden dönüp sapasağlam diziye dönen Nilay ise annesinin hayatını kurtarmak için kendi böbreğini verecek. Ve fragmanın sonunda Kıvılcım'ın hamile olduğunu öğreniyoruz. Ama Kıvılcım bu habere hiç mutlu olmuyor. Kıvılcım muhtemelen bu bebeği istemeyecek ve bebeği aldırmayı düşünecektir. Sizler de görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.